Herkese merhaba, ilk videoma hoş geldiniz. Sizinle bu kanalda çoğunlukla vlog paylaşıyor olacağım. 2 günlük bir yolculuğumuz oldu Amerika'ya gelirken. Aktarmalı uçuşumuz vardı ve beklememiz çok fazlaydı. O yüzden o 2 günün videosu şu anda bu. Umarım keyifle izlersiniz. Ne kadar zordu bu yolculuk senin için?
Çok zordu, çok stresliydi.
İğrençti değil mi?
Ama Ceren olmasaydı nasıl?
<laughs>
Vallahi muazzam.
Çok zordu. Çok zordu.
Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Bomboş abi.
Ha?
Bomboş.
Bomboş da nasıl 9 kilo o zaman bu?
Ne bileyim ben ya.
Pijamaları almışız değil mi?
Yani.
Almışız. İstersen gözlükleri benim çantama da koyabiliriz.
Yok oğlum ya, var açık işte. Sen yersin şimdi.
Tamam.
Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Geldik Amsterdam'a. Çok şükür. Şimdi
Bak, train bus shuttle.
sağdan mı? Yes.
Şuradan çıkacağız.
Of, kesin çok soğuk olacak ya.
Aa, train buradaymış lan.
Nerede var?
Sağdan. Görüyor musun? Nereden ya? Gel çıkalım ya.
Neyse. Çıkalım oradan, Spar'dan alırız.
Spar var.
Oh.
Hadi gidelim.
Gidelim. Şimdi otele eşyalarımızı bırakacağız. Daha sonra ne yapacağız? Bir patates, frit,
Sonra patates, şu Bu
Bir frit yenir. Ondan sonra ne ya?
Aa bak senin en sevdiğin şey. Hemen.
Nerede be? <gasps> Ha yemek ama aşkım.
En sevdiğin şey değil
Hayır, mağaza olarak çok seviyorum ama yemeğini istemem.
Ama şurada şey gibi olan şey. Çebo gibi olan.
Evet, kötü.
Şey, yağlı şeyler.
Onu istemem. Ay, çok zor bir şey konuşarak yürümek.
Evet.
Neyse, otelde görüşürüz.
Telefonun şeyini sahibi.
Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board.
Küçük bir Amsterdam otel odası.
We're flying on top of the world.
Otel 15 çok güzel bir otel. Biz burada geçen sene de kalmıştık. Ve çok beğenmiştik oteli. O yüzden yine burada kalalım dedik. Baya güzel tatlı bir otel. Böyle bu kadarcık. Hi. Dönünce yargı izleriz. Bilgisayardan izleriz ama bu televizyon Mi Box bağlanmaz. Şimdi anlatayım ben de birazcık bu arada. Şimdi biz Amsterdam'a geldik. Saat 9 falan. Bugün 10 Ocak.
Yaptım ben de.
Ha, yaptın mı? Ay, anlatamadım.
Yaptım gel şöyle şöyle.
Dur bir dakika bekleyin o zaman. Burası ilk durağımız çünkü uçuşumuz aktarmalı. Burada bir ne kadar beklememiz gerekiyor? 16 saat civarı bekleyip dolayısıyla biz de bir otel tutup uyumaya karar verdik bu sürede.
Aynen öyle.
<laughs> Daha sonrasında yarın da sabah kaçta? 12'de uçağımız var Orlando'ya.
Aynen öyle.
Şimdi eşyalarımızı bıraktık. Bir çıkacağız. Klasik patates yememiz lazım. Saat 9.30 ve 10'da kapanıyormuş. 10'da kapanır mı ya?
Evet değil mi hakikaten ya?
Yani Avrupa'da herhangi bir yerde nasıl bir mekan ve patatesçi yani? Nasıl 10'da kapanır ya?
Şu şeyi merak ettim ya. Yani
Ya kış diye bence.
olabilir vallahi.
Şimdi patatesimizi yiyip döneriz. Zaten yatarız direkt. Sabah da böyle 7 gibi falan kalkıp 8.30'da çıkmamız lazım otelden. Hadi gidelim.
Yemek yiyorlar aşkım bak koş.
Ne yemeği ya? <laughs> Böyle bir soğuk olamaz.
Kanal turu yaparken yemek yiyorlar. Yani iki şeyi aynı anda yapıyorlar.
Böyle.
Hem kanal turu yapıyorlar hem de akşam yemeğini bedavaya getiriyorlar böylece.
İşte Amsterdam. Mantıklı değil mi?
Çok mantıklı.
Şimdi biz Alaz'ın favorisi Gypsy King miydi?
Çift ikimiz.
Gypsy Kings'e gidiyoruz çünkü Manneken Pis çok uzak.
Evet.
Mecburen.
Mecburen. Mecburen gidiyoruz.
Ne oluyor? <laughs> Mecburen Soğuktan konuşamıyorum.
Evet, size bir şey söyleyeceğim. Şimdi Hollanda'da benim en çok korktuğum şeylerden biri bisikletliler.
<laughs> Gerçekten öyle.
Yoldan karşıdan karşıya geçerken arabalar duruyor ama bisikletliler durmuyor.
Bisikletler durmuyor. Aa ne güzel şey oldu. Elim...
O yüzden arabadan önce bisiklete bakmanız lazım.
Hı.
Hatta arabaya bakmasanız bile bisiklete bakmanız gerekiyor arkadaşlar.
Şu araba duruyor gerçekten ama bisikletler durmuyor.
Evet.
Bir de yani anormal bir kullanım şekli.
Aynen. Bisiklet geliyor, koşarak geçiyor.
Ay. Evet. Chipsy Kings'te görüşürüz.
Kapa kapa.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
Ay çok soğuk. Ama çok güzel. Şimdi saat 8.30. Anda uçağımız 12'de. Birazdan işte çıkacağız. Havaalanına gideceğiz.
Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
İniş yapıldı. Gidiyoruz. <laughs> Orlando'nun havaalanı bu şekildeymiş.